Merhaba arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bezelyelerimiz var. Gelişimleri gayet güzel. Çiçekleme dönemine geçtiler. Yalnız burada görmüş olduğunuz yerde bezelyeler yeterince gelişmedi. Ben bunlara organik sıvı solucan gübresi uygulaması yapacağım. Şimdi hep beraber bakacağız. Burada bezelyelere ne gibi etki yapacak sıvı solucan gübresi. Bir fark görebilecek miyiz? Şimdi ilaçlamayı yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde dipten yukarıya kadar gübrelenmesini yapıyoruz. Bakın hepsi sapsarı olmuş. Yeterince vitamin alamamış. Şuna bakın. Şimdi bakacağız solucan gübresi yeterince etki yapıyor mu? Şu kısmına atmayacağım. Burası gelişimi iyi. Her nedense bu kısım iyi olmuş. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen devamına yine atıyorum. Arka yüzü burası. Evet, buraya kadar. Şöyle göstereyim ben size. Bu şekilde üzüm çardağımızın hemen yanındaki sıra. Yani emin olmak için üzüm çardağımızı da şu şekilde göstereyim. Hemen yanındaki sıra arkadaşlar. Tam uç kısmına atmadım. Sadece yaklaşık 2-3 metre kadar bir kısmı attım. Diğerlerine de uygulamadım. Şu anda gelişimi güzel.
Onların bakın bu da biraz sararma yapmış. Çiçekleri var üzerinde. Buna da şöyle bir uygulama yapalım ufaktan. Bu kadar. İlerleyen zamanda bir hafta falan sonra tekrar burayı kontrol edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, solucan gübresi uyguladıktan sonra bezelyemizdeki farklılığı görüyorsunuz. Buraya tek sefer solucan gübresi uyguladım. Gördüğünüz gibi çiçeklenme başlamış. Daha önceki videomda boyunun kısalığı ve rengi sapsarıydı. Şu an boylanmış, çiçeklemiş. Biraz seyrek olmasına rağmen gayet güzel şu anda. Bu şekilde göstereyim. Hani bu kısma atmamıştım çünkü gelişmişti. Diğer kısım bakın tek sefer olmasına rağmen bayağı güzel boylanmış ve rengindeki yeşillenmeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Ya burası sapsarıydı daha önceden. Ben vaktim olmadığı için bir iki sefer daha uygulayamadım deneme amaçlı, ama tek sefer olmasına rağmen gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Bakın burada üzüm çardağımız var. Hemen yanındaki sıra demiştim daha önceki videomda. Şimdi ekleyeceğim buraya. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer kısımlarda bir sorun yok. Sadece orada vardı. Buralar gayet güzel. Hepinize teşekkür ederim beni izlediğiniz için. İyi günler dilerim.